Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İsmimiz soy ismimiz neydi amca?
Çam.
Ne Çam diyoruz?
Abdullah. Abdullah Çam.
Abdullah Çam. Abdullah amca, her gün sizi Memur Kent rampasından aşağı inerken denk geliyorum.
Hı.
Kim oluyorsunuz?
Bilmiyorum. Allah, Allah'ın kulu.
Kaç doğumlusun? Kaç yaşın? Allah'ın kulu. Ne iş yapardınız gençliğinizde?
Gençliğimde marangozdum.
Marangozdun. Ünye'de mi marangozdun?
Ünye'de marangozdum.
Öyle mi? Sanayide mi yapıyordun? Neredeydi?
Ya bu sağlık ocağının yanında dükkanımız vardı. Orayı kapattık. Bundan sonra sanayiye gittik.
Değil mi?
Sanayiden
Genelde ne yapardın marangoz olarak? Sandık gibi o, o tür şeyler miydi?
mobilya yapıyorduk.
Mobilya ustasısın değil mi?
Doğrama yapıyorduk.
Oo maşallah. Senin bir de ikizlerin vardı. Kimdi onların adı?
Mehmet Ahmet. Ahmet Mehmet.
Hani şu Ahsen İnşaat deniliyor değil mi?
Ha, Ahsen İnşaat.
Allah evlatlarına da sana da hayırlı ömürler nasip eylesin.
Amin.
Sevdiğim değerli abilerim onlar da.
Allah razı olsun.
Kaç yaşındasın? Kaç doğumlusun?
kırk doğumluyum.
Kaç yaşındasın yani?
Şu anda seksen beşin içerisindeyim.
Ay maşallah, nazar değmesin.
İnşallah.
Eskiden dedelerimizin hep böyle cebinde böyle köstekli saat vardı. Bir bakabilir miyim?
Abi, saat değil bu.
O nedir?
Ana, anahtar, kapının anahtarı.
Bir bakabilir miyim? <laughs> Ha, köstekli saatin yok mu senin?
Yok. O göstekli saatimi
Sevmiyor musun taşımayı? He.
bana bırakmadılar. Rahmetli babamın vardı.
Hatıra mı aldılar evlatlar?
Aldılar. Abim aldı. Onda biz de ondan değil.
Uçtu gitti diyorsun. Baba yadigarı mıydı o da?
Baba yadigarıydı.
Buradan büyüklerimiz olarak gençlerimize, yeni nesile ne söylemek istersin?
Yeni nesile ne söylemek isterim biliyor musun? Allah'ı tanımaya çalışsınlar.
Evet.
Bir Allah'ın emrinden çıkmasınlar.
Evet.
Daima doğruluktan ayrılmasınlar.
Çok güzel.
Çalıştıklarını helal alsınlar. Doğrunun dostu Allah'tır.
Çok güzel. Allah sana sağlıklı, sıhhatli ömürler nasip eylesin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Senden hatıralarda kalsın.
Ha,
Her gün kaç defa iniyorsun o memur kentten aşağıya?
bir sefer iniyorum.
Bir sefer iniyorsun.
Geri dönüşte beni e, uşaklar götürüyorlar.
He. Telefon açıyorsun, seni götürüyorlar diyorsun değil mi?
Ha, dükkan var, dükkana gidiyorum.
Evet.
Sağlık, şey, sosyal güvenliğin yanında ha, oradaki dükkana gideyim, oradan götürüyorlar beni.
Biliyorum, biliyorum. Teşekkür ettim. Görüşmek üzere.
İnşallah. Allah senden razı olsun.
Amin. Eli öpülesi büyüklerimizden Mevlam razı olsun. Allah onlar gibi de bizlere tekraren böyle yeni nesiller olarak yetişebilmeyi nasip eylesin.